Küresel güçlerin pandemi sürecinde yürüttükleri oyunlara karşı duran, göğüs geren, mücadele eden tek siyasi parti Yeniden Refah Partisi oldu. Yine küresel güçlerin bir planı, bir oyunu olan iklim değişikliği adı altında planlarını hayata geçirmelerine karşı milletimizi, insanlığı uyaran bir konumda oldu Yeniden Refah Partisi ve yine küresel güçlerin, dış güçlerin nakitsiz toplum adı altında tek tuşla, tek merkezden bütün insanlığı kontrol etme planlarını ifşa eden ve bunun aslında ne manaya geldiğini ifade ederek buna karşı mücadele eden tek siyasi parti Yeniden Refah Partisi oldu. Ayasofya'nın cami olarak yeniden ibadete açılması için kurulduğu günden itibaren Yeniden Refah Partisi en yüksek sesle en etkili bir mücadeleyi ortaya koydu. Bütün çözümlerini, projelerini bilimsel olarak, teknik olarak kitaplarla ortaya koyan, daha iktidara gelmeden, daha seçimlere dahi girmeden bunları ortaya koyan bir duruş ve dış güçlerin, dünya siyonizminin planlarına ve projelerine karşı ferasetli bir duruş. Bir de geçmişten gelen milli görüş mirası, Erbakan hocamızın manevi mirası da eklendiğinde milletimizin büyük teveccühüne mazhar olduk elhamdülillah.